Birinci parçanın merkez üstü şurası efendim. İkinci parçanın merkez üstü burası Elbistan. Burası da Pazarcık'taki.
Bu da herhalde.
Bu da en son deprem. Burası bakın Antakya. Antakya. Şurası 6.4'ün yeri. Gözeneni diyorlar. Odak mekanizması çözümü. Bunlar bize normal fayı gösteriyor. Onun için buradan denize giriyor ya, normal fay dedim. Havaya kaldırıyor. Şu yay dediğimizde şu. Onu bir sonraki resimde de görebiliriz. Güneye doğru bir hareket olduğu için bir enerji birikiyor ama 10 yıl sonra, belki 20 yıl sonra, belki 30 yıl sonra. Çünkü bazı bilim adamları Adana'ya dikkat, şurada büyük bir deprem falan filan, insanlarımızı da korkutuyorlar bu şekilde. Yani ne zaman olduğunu bilemiyoruz. Üretse dahi öyle 6'nın 6-6,5'u geçecek bir deprem. Çünkü enerji boşaldı orada 98'de. Öyle bir büyük bir deprem Adana için, Akdeniz'in içerisi içinde çok büyük bir deprem olacağını ben çok tahmin etmiyorum bu durumlarda. Denizin içerisinde meydana geçen bir yay var, Kıbrıs yayı var. Onun üzerinde meydana gelebilecek bir deprem. Onun da zamanını bilemiyoruz. O bölgede de büyük ölçekte olmaz ama kıyılarda belki küçük ölçekte tsunami şeyleri olabilir. Onu söylemekte yarar var. Karada oluşan bir deprem tsunami oluşturmaz. Çünkü karanın içinde su yok. Tsunami olması için suyun olması lazım. Bizim Doğu Anadolu fayı karada oluştu. Tsunami oluşturma riski var mı? Yok. Yalnız son 6.4 büyüklüğündeki Samandağ ve Hatay'da oluşan deprem biraz normal fay karakteri gösteriyor. Yani Ege'lere benzer düşey bir hareket söz konusu olabiliyor. Dolayısıyla o da düşey fay da denize doğru uzandığı için orada da bir düşey hareket oluşturabilir şeklinde ve bu da bir tsunami oluşturabilir gibi bir yorum yapmışlar. 50 santim 50 santimlik bir yükselme çok büyük bir tsunami oluşturmaz. Yani o biraz yapmasalar daha iyiydi. Çünkü bana da o gün yüzlerce telefon geldi. Herkes dağa kaçıyor. Hocam ne yapacağız? Ya ne dağı dedim yani 50 santimlik zaten hemen de kaldırdılar tsunami şeyini. Bir saat geçmeden kaldırdılar. Ama şeyde büyük tsunamiler, şunu unutmayalım. Büyük tsunamiler denizin ya da okyanusun çok derin olduğu bölgelerde meydana geldiği zaman çok büyük hasarlar yapar. İşte 2004'te Güney Asya'da meydana gelen tsunami denizde oldu. Tsunami dalgaları 15 dakikada karaya vurdu ve 220 bin kişiyi öldürdü ve 8.9 büyüklüğündeki bir deprem ana ve oradaki okyanus derinliği oldukça fazla. İşte en son bu 2011 yılında Japonya'da oldu hatırlarsanız, onun da yıl dönümü yaklaşıyor şeyde. Japonya'da oldu. Orada da dalgalar 20 metrenin üstüne çıktı. Eğitim ve teknolojimizi geliştirdiğimiz sürece Depremlerden korkmayacağız. Eğitim, eğitim, eğitim.
Şunu diyebiliriz hocam o zaman. Akdeniz'de o kadar büyük bir tsunami beklemek hani şey.
Yani çok fazla olacağını pek düşünmüyorum. Yani olursa da büyük sürpriz olur ama yani niye Akdeniz'in deniz derinliği daha az? O şekilde düşünmekte yarar var. Ve yay bu hendek, tsunami oluşturacak hendek dediğim gibi yükseltecek, deniz seviyesini yükseltecek bir hareket. O bölgede bir bindirme fayı olması lazım. Bu Akdeniz'in bulunduğu Kıbrıs'ın hemen güneyinden geçen bir hat var. Biz ona Kıbrıs yayı deriz, böyle yay şeklindedir. O Antalya'ya kadar uzanır. Oradan tekrar bir yay çizerek Girit'in açından Yunanistan'a gider. Bu hat boyunca Afrika levhası Anadolu levhasının altına girer. Bu girme bazen artar, faylara neden olur. Bu faylar da burayı yukarıya iter. İttiği zaman da dalgalar arta arta kıyıya gelebilirler. Ama bunun da zaman ne zaman olacağını bilemiyoruz. Ama tarihsel dönemlere baktığımız zaman bazı yerlerde işte Muğla'da, Datça kısımlarında, efendim Anamur'un doğusu kesimlerinde falan böyle küçük tsunami izleri saptanmış. Ama öyle büyük ölçekli bir tsunami olacağını düşünmüyorum.
Hocam.
Olabiliyorsanız şu bakın şöyle geliyor ya Kıbrıs'tan böyle geliyor Antalya'ya, daha sonra buradan da böyle geliyor. Bakın Sibrus ne diyoruz? Kıbrıs yayı.
Kıbrıs yani.
Kıbrıs yayı. Şimdi buralarda bir deprem ve tsunami oluşturabilecek bir şey bekliyoruz. Ama buralarda da olabilir. Bu sefer Antalya taraflarında tsunami oluşturabilir. Fayı da bu. Bakın şimdi şu parça kırıldı, bu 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 parça kırıldı. Kırılmayanlar da var.
Marmara.
Da enteresan. O zaten bu şeylerde var. Şu Hatay'daki demir yolu. Hatay diyorum, Maraş yolundaki demir yolu.
O
Hareket etti. Olay bu. Bu da 99 Marmara depremi.
Orada da sağa atmış hocam herhalde.
Bak gördün mü? Sağa atmış.